Bu yıl birinci sınıfa başladık. Bu sene birinci sınıfa başladık. Yıl ve sene kelimeleri tabii ki eş anlamlı kelimeler. Yıl kelimesinin yerine sene kelimesini de kullanabilirsiniz çocuklar. Diğer sayfaya geçiyoruz. Yeni örneğimiz: geçen yaz benim için macera dolu geçti. Ya da aynı cümleyi şöyle söyleyebiliriz. Geçen yaz benim için serüven dolu geçti. Şimdi siz macera kelimesini daha fazla kullanıyor olabilirsiniz. Ancak macera kelimesiyle serüven kelimesi aslında eş anlamlı. Yani aynı anlama geliyorlar bunlar. Macera deyince de aynı şeyi anlıyoruz. Serüven deyince de biz aynı şeyi anlıyoruz. Diğer örneğimiz: çevremizdeki yaşlılara yardımcı olalım. Diğer şekilde eş anlamlısıyla ifade edersek çevremizdeki ihtiyarlara yardımcı olalım. Yani siz bu cümleyi söylerken yaşlı kelimesinin yerine ihtiyar kelimesini de kullanabilirsiniz. Yaşlı ve ihtiyar kelimeleri eş anlamlıdır. Diğer bir cümlemiz: öğretmenim bana önemli bir görev verdi ya da öğretmenim bana önemli bir vazife verdi diyebilirsiniz. Görev ve vazife kelimeleri eş anlamlı.